Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya.
En mutlu, en zengin, en güçlü, en güzel olsanız da hiç fark etmez. Suyun tükendiği, oksijenin olmadığı bir yerde yaşayamazsınız. Küresel ısınmayla beraber sayısı ve şiddeti artan afetlerden son 20 yılda 4 milyarı aşkın insan etkilendi. Artan doğal afetlerin küresel ekonomiye maliyeti ise yaklaşık 3 trilyon doları buldu. Binlerce insan hayatını kaybetti, evsiz kaldı, yaşadığı bölgeden göç etti. Dünyanın ısınması beni ilgilendirmez, İklimlerin değişmesi beni etkilemez diyemezsiniz. Doğal kaynaklar tükenirken, canlı türleri yok olurken, kirlilik artarken kapınızı kilitlemeniz, sınırlar çizmeniz, duvarlar örmeniz sizi korumayacak. Aynı gezegende yaşıyorsak aynı tehditle karşı karşıyayız ve iklim değişikliğine hep beraber dur demeliyiz. Türkiye, çevreyi en az kirleten, küresel ısınmaya en az etkisi olan ülkelerden biri olsa da, dünyamızı kurtarmak için var gücüyle çalışıyor.
İçinde hayatımızı devam ettirdiğimiz tabiat, atalarımızın bize bir mirası değil, çocuklarımızın emanetidir. Sadece kıtaların ve kültürlerin değil, aynı zamanda iklimlerin de kavşak noktasındayız. Tarihi mesuliyetimiz yok denecek kadar az olmasına rağmen iklim değişikliğiyle mücadelede en ön saflarda yer alıyoruz.
Yarınlarımıza, gençlerimize ve çocuklarımıza temiz bir çevre, güzel bir Türkiye ve yaşanılabilir bir dünya bırakma sözümüz var. Türkiye, iklim değişikliğiyle mücadele ediyor. Yıllardır uluslararası arenada tarafı olduğumuz sözleşmelerle sıfır atık ve sıfır atık mavi gibi kirliliği azaltan ve tasarrufu artıran dünyaya örnek projelerimizle, bakanlık olarak başlattığımız çevre hareketleriyle, bisiklet yolları gibi sera gazını azaltmaya yönelik uygulamalarımızla, şehirleşmede iklim değişikliğini gözeten eylem planlarımızla, tabiat varlıklarımızı korumakta gösterdiğimiz özenle, kişi başına düşen yeşil alan miktarını artıran, kentlerimize nefes aldıran millet bahçeleri projelerimizle, küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle mücadele ediyoruz. Doğamız gereği harekete geçiyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.